E, büyüme gelişimin tamamlanmış olmasını istiyoruz on sekiz on dokuz yaşlarından sonra.
Olması gerekiyor. Hı hı.
Bazen daha erken diş kaybediyor e, genç hastalarımız. O zaman o boşluğu stabil tutuyoruz. İmplant yapmadan bekliyoruz ama boşluğu stabil tutuyoruz.
Evet.
E, üst sınırımız yok.
Hı hı.
seksen yaşındaki hastam da var.
Evet.
Burada önemli olan sistemik hastalığının, sistemik durumunun böyle bir cerrahi operasyona yatkın olup olmadığı.
Hı. Nedir bu sistematik durumdan bahsettiğimiz?
Hemen söyleyeyim.
Evet.
Birincisi, e, insülin değeri, ko-, e, kontrolsüz diyabet hastalarına implant kesinlikle yapmak istemiyorum.
Hı hı. Evet.
İnsülin alındıkları halde kontrol edilemeyen diyabet durumları var.
Hı.
Bu gibi durumlarda enfeksiyon riskimiz daha fazla, yara yerinin iyileşememesi gibi durumlar var.
Evet.
Yine sigaraya geleceğim.
Hı hı.
E, t-, e, literatür der ki ondan fazla sigara içene yapma.
Günde.
Dinliyor muyuz bunu? Dinlemiyoruz. Sigara içenlere yapıyoruz ama tedbiren en azından o iyileşme döneminde rica ediyorum hastalarımdan sigarayı içmesinler ya da sayı onun aşağısına düşsün.
Dinlemiyorum. Hı hı. Evet.
Sigara içenler bir endikasyon.
İyileşme sürecini yavaşlattığından dolayı.
O çok olumsuz etkiliyor. Bahsetmiştim, kanlanmayı bozuyor. Çünkü bir de implantla kemiğin birleşmesi lazım, o adezyon lazım.
Evet.
Onu sigara damarları büzdüğü için engelliyor. Bir diğeri bir de kan sulandırıcı alan hastalarımız var biliyorsunuz. Onların da kan su-, yani operasyon sırasında fazla kanamaması için bu cerrahi bir prosedür.
Tabii.
Onu regüle ediyoruz. Yani o ilaçlarını kontrol ediyoruz.
Hı hı.
Yine hamilelerde, emzirenlerde tabii yapmıyoruz.
Hı hı.
Bunun dışında sistemik olarak rahatlıkla uygulayabildiğimiz bir operasyon.
Evet.
Bir kişiyi de ben